Anne, biz evli, çocukları, işleri olan böyle sıradan
Evet, bir,
Baba.
aileler gibi yaşayıp gidiyoruz işte.
bir futbol takımı kuracağız.
Ya bazen kendimize ait zamanlarımız olmalı.
Futbol maçı kuracağız. Oğlumla sen geç karşıya. Evet.
Baba bu sana.
Çıkan kart sonuçlarından oğlumla futbol takımı kuracağız.
Bu bana.
İki takım. Acaba hangimizin takımı daha güçlü olacak?
Kaç tane oldu baba sende? Baba bir tane arttı.
Tamam, o yedek.
Bir verir misin baba?
Bu benim mi?
Baba bak. Morata, Barella ve McTominay çıkacak.
Tamam. Hile yapma.
Hile yapmıyorum.
Evet, şimdi hangimizin takımı daha güçlü olacak acaba?
Başlayayım mı?
Başla. İlk şeyi açıyoruz. Acaba ne çıkacak? Vinicius. Bu da kim? Tierney Sesko. Tura, sen biliyor musun oyuncu?
Şey, Tierney. Evet arkadaşlar, bana da Filip Kostic, Olise ve Endrick çıktı.
Evet. Evet. Benim takım daha güçlü. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yaklaştı Elisa. Vinicius'u sol kanata koyuyoruz. Tamam. Evet.
Ben de şu.
Terry sol bek.
Forvet, sol bek,
Evet, sol bek onu koyduk.
sağ açık.
Bunun mevkisi santrafor. Leipzig'in santraforu şimdilik böyle katıyoruz. Acaba az sonra güzel kağıtlar çekecek miyiz?
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci kartlar geliyor.
Şimdi ikincileri açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bana birinciden Schalke, Antonio Rudiger ve Rodri çıktı. Rodri çok iyi.
Evet.
Rashford, Ruben Dias.
Rashford, Ruben, Ruben Dias ve Musa Diaby çıktı. Evet, defansa ihtiyacım vardı zaten.
Ama ama baba bun, bunların en önemi önemlisi kaleci.
Evet, çek Elisa Hanım. Ruben Dias'ı defansa koydum göbeğe.
Şunlar benimki de böyle.
Evet, şimdi Musa Diaby'yi orta saha merkeze koyuyoruz. Ve şimdilik Rashford'ı sol açık. Tabi burada ne var? Vinicius Junior var.
İkili forvet oynatırsan baba.
Vinicius Junior'ın önüne forvet olarak düşünebiliriz.
Tamam, ikinci, üçüncü kartlardayız.
Evet, şimdi üçüncü kartlardayız. Tabi daha ileri çıkınca ne yapıyoruz? Yerlerini değiştiriyoruz. Bizim neye ihtiyacımız var sonra?
Ah.
Kaleciye.
Evet arkadaşlar, bana ilk Julian Alvarez, Ferran Torres ve Nwakaeme çıktı.
Bu gidişle bu oyunu ben kazanacağım gibi geliyor. Evet, açıyoruz. Bu kim?
Lenormand, defans.
Lenormand, Atletico Madrid. Stoper ihtiyacım vardı.
Sabitzer, Toni.
Bu ne lan? Ivan Toney. El Ahli'de mi oynuyor?
Evet. Şöyle koydum.
Hmm. Evet, şimdi stopere kimi katıyoruz?
<sighs> Nwakaeme olmadı.
Abi şu koltukları.
Lenormand.
Ee, bu da merkez, merkez orta saha diyor.
Ben Nwakaeme'yi baba baba şey on bir tane olması gerekiyor ya, yedeğe koyabilirsin bazılarını.
Sabitzer. Tamam, ben şunu şimdi yere koyuyorum.
Ben de Nwakaeme'yi
iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir.
iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir.
Bizim sağ kanadımız hiç yok şu an. Şu an bizim sağ kanadımız yok.
Evet arkadaşlar, açtım.
Evet.
Barella, Mo- Morata ve McTominay geldi.
Ee,
Çok kötü oldu.
şimdi sıra bende.
Bayağı kötü oldu. Ben bunların hepsini de şeye koyacağım. Yedeğe.
Biz bu gidişle Tuğra'yı yenecek gibiyiz kızım. Değil mi?
Hı hı.
Evet, açıyoruz. Mitrovic.
Defans çıktı abi.
Neymar ve kim çıkıyor? Kaleci Pickford. <laughs> Kafayı vurdu, evet sayın seyirciler.
Oo.
<laughs> Evet, kalecimizi çek kızım. Böyle kalecimizi çek. Pickford çok iyi oldu şu an. Şu an tabii Neymar da var. Neymar ne? Bugün bize hep sol açık çıkıyor ya. Nedense. Santrafor.
Defansı çok istiyorum.
Evet. Şu Şeşko. Şeşko da iyi bir santrafor ama ben Mitrovic'i tercih ediyorum tabii ki. Şeşko'yu şimdi yedeğe alıyorum.
Defansa koydum.
Ve Rashford'u buradan alıyorum yedeğe. Kimi koyuyorum? Neymar. Şu an takım defans, sol açık, orta saha, orta saha. Şu an sağ kanatlarımız hala yok.
Evet arkadaşlar, şimdi son kartım kaleciyle sağ bek lazım bana. Kovacic, Locatelli ile De Ligt çıktı.
<laughs> Evet.
Kalecim yok.
Bugün bu kalecisiz biz bunu yeneriz. Kızım şöyle düzgün dur. Biz, biz kalecisiz bunu yeneriz Erisa.
Kaleye, me bak, kaleye mecbur birini koymam lazım değil mi baba?
Olsun, o zaman yeneriz. Evet, aynı kağıtlar çıktı. Lemon zaten çıkmıştı bunu, Sabitzer, Tony. Bunları direkt böyle üçlü bir şekilde yere kaldırıyoruz. Evet, hala sağ açığımız yok. Bizim bakıyoruz, sağ açığımız hala yok. Kim geliyor?
Kaleye birini koyacağım şimdi.
Bu da kim? Pellegrini. Ofansif orta saha, sağda oynayabilir. Kim geliyor? Victor Nelsson ve Borno Barisic.
Ba başka bir başka.
Sol bek bize hala paso sol geliyor. Şimdi sağ bekimiz olmadığı için ne yapabiliriz? Ee, Perisic ve kim var?
Baba, baba De Ligt, baba, baba De Ligt sağ bek oynadığı için sağ beke koydum.
Nelsson'u sağ beke koyuyorum. Benim sağ bekim yok. Ondan sonra kim var?
Baba aslında
Roma'dan Pellegrini. Şimdilik buraya koyuyorum.
baba
dört, dört, sekiz, on.
Baba.
on bir. Şu an takımımız tamamlandı bizim. Ama tabii ki tabii ki ne var?
Benim tamamlanmadı.
Bir kartımız daha var. Var mı?
Yok.
Kartımız yok. Senin de mi kartın yok? Bitti mi?
Benimki evet bitti.
E benim takım tamamlandı.
E benim takım tamam.
Yedeklere bakalım. Şimdi tekrar bir şey yapmam lazım. Ne yapıyoruz? Şimdi ben Rashford'ı ne yapacağım? Buraya koyacağım. Rashford.
Bir değiştirme yapalım.
Ve buradan kimi? Pellegrini'yi alacağım.
Şimdi
Diaby burada iyi. Merkez ortası Sabitzer. Sabitzer'i gene de sol kullanmamız lazım ama Sabitzer, Santrafor, Toni.
şimdi ben Filip Kozlu'yu çıkardım. Üçlü defans oynayacağım.
Bizim santraforumuz çok var.
Şöyle şöyle
Ama şey de çok iyi ha. Hız, şut, pas, dribling yetmiş üç, pas altmış, hız seksen bir, şut yetmiş dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir oyuncumuz var. Bu oyuncumuzla
Mitrovic'ten sanki bir tık fizik. Tabii ki Mitrovic fizik kurtarıyor. Mitrovic formda, Mitrovic'i çıkartmayacağım. Tabii ki Neymar'ı da oynatacağım. Evet, sol bekte Vinicius, Sabitzer, Diaby, Rashford. Defansa geliyoruz.
forvet lazım.
Defansta kim var? Nelson, Lenormand, kim bu? Ruben Dias, Tierney ve kaleci Pickford. Tabii oyunu kazanmamızdaki en büyük faktör kim oluyor? Kalecimiz Pickford oluyor. Pickford. Şimdi evet, şimdi rakibe bakıyoruz.
Ya dur, bitmedi benimki.
Evet, rakip bir an önce hazırlan. Biz oyuncularımızı şöyle tanıtalım. Pickford. Evet, Nelson'u sağ bek oynatıyoruz. Lenormand, Diaz, Tierney, Vinicius, Sabitzer,
Şimdi aralarındaki en iyi kaleci kimdir?
Musa Diaby, Marcus Rashford, Mitrovic ve Neymar. Ve ben bir değişiklik daha yapmak istiyorum.
Tamam.
Değişikliğim şöyle olacak. Nerede benim o oyuncu? Bakıyorum. Bakıyorum. Pellegrini ve Sabitzer'in yerini değiştireceğim.
Sabitzer daha iyi.
Pellegrini şöyle yapalım. Evet, şu an takım tam bir on bir oldu benim takım. Tam bir koysan yenemeyeceği takım bu takımın yok.
Benim takım.
Evet, şimdi rakibe rakibe geçiyoruz.
Benim takım. Kaleci en son.
Acaba ne oldu?
Kaleci en son. Sürpriz.
Çekil çekil çekil.
Kaleci en son. Kaleci en son.
Şimdi forvetten başlayalım.
Kaleci elimde.
Az sonra tabii ki mahvolacak.
Kaleci elimde. Kaleci elimde.
Evet, forvette kim var? Alvarez iyi topçu. İyi, iyi bir topçu var forvette.
Endrick.
Endrick ve Alvaro Morata'yı koydum.
Ondan sonra diğer yanında kim var?
Endrick.
Endrick genç bir topçu. Alvaro Morata. Burada kim var?
Sol açıkta Ferran Torres.
Ferran Torres güzel.
Rodri.
Rodri. Rodri defansta oynaması lazım.
Hayır, defansif orta saha.
Defansif ortası. Tamam. Rodri güzel.
Barella. Genç yetenek McTominay.
Barella çok iyi. McTominay sağda.
Defans.
O, Olise. Bayern Münih'in yıldızı.
Stoper Rudiger.
Rudiger, Ledorman. Bu kim?
De Ligt.
Delay. Oo, defans da çok iyi. Senin takımın on numara olmuş ha.
Ve kaleci at.
Ama kaleciyi koy ve kazandığını söyleyeyim.
Kal <laughs>
Hayır. <laughs> Olumsuz.
ya, ya.
Evet. Bu şekilde bu oyunu kazanan baba takımı oluyor.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika baba.
Oğlan takıma bakalım.
<clears throat> Baba.
Kaybediyor. Baba takımına bakalım.
Baba, baba. Baba bir şey diyeceğim. Baba dur bak.
Kazanıyor.
Şu Pickford'u şuraya koyduğumu düşün.
He.
Şu takım senin takımını yenmez miydi?
Evet, Pickford'u oraya koyduğun zaman bu takım benim takımı yener. Ama koy bakayım oraya. Şimdi bu şimdi bu takım senin takımı duman eder.
Benim takımı yine yener. Dur. Bak şu ilk on bir.
Evet. Şimdi oğlum gelir misin buraya?
Tebrik ederim.
Maç maçı kaybettin. Neler düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Kaleci çıksaydı yenerdim.
Tamam. Tebrik ediyor musun beni?
Yüzde yüz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık, ellerine sağlık.
Bir, bir şey diyeceğim.
Bay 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 bay.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Şu benim şu kaleciyi unut. Şu benim takımı görüyor musun? Senin de kaleciyi unut. Benim takımım senin takımdan daha iyi. Ben kaleciden kaybettim.
Evet oğlum, doğru söylüyorsun. Benim kalecim. Bak benim ama şöyle bir şey var. Benim kalecim sağlam mı?
Evet.
Defans sağlam mı?
Yani.
Ne yanisi ya? Gör Ruben Dias var. Senin defans Ruben Dias var ya, o yeter.
Aa, Rudiger var.
Aynı bak şu zaten Le, Lenormand aynı.
Tamam, defans senden, orta saha benim daha iyi.
Şimdi benim sağ şeyim var. Sol bekim var. Senin sol bekin yok ki.
Ben de, ben üçlü defans oynattım.
İşte şu Neymar'a, Mitrovic'e nasıl dayanacaksın? Vinicius'a üçlü defans mı gider?
Hayır.
Sen şu ikiliyi görmüyorsun herhalde.
<laughs>
Rashford sağda, Vinicius solda.
Senin de Nelson'un bizim Enrique mi tutacak?
Oğlum sonuçta sonuçta bu takım gelir senin kalecine gol atar.
E zaten Santra'dan gol atar zaten bizim kaleci.
He, tebrik et. Tamam, tamam.
Tebrik ederim.
Oyunu kaybettin, hadi görüşürüz.
Tebrik ederim. <laughs>